Sakın susma. Eğer beni yargılamak istersen istediğin kadar yargıla ve canımı acıtmak istediğinde elinden geleni yap. Çünkü ben seni Allah'a havale ettiğim sürece bana değil ona hesap vereceksin. Aslında herkes hak ettiği gibi davranacaksın da olmuyor işte. Bizde Allah korkusu var. Kaybettik önce birbirimize olan sevgimizi, sonra saygı ve samimiyetimizi, en sonunda da güvenimizi. Kimse kimseyi gerçekten sevmiyor. Herkes paçayı kurtarma derdinde ve ben eskiden başlayan cümleler kurmayı sevmiyorum artık. Sen kasırgalara dayanmışsın. Rüzgarlarla mı yıkılacaksın? Başka çaren yok yüreğim. Dosta düşmana karşı ayakta kalacaksın. Bazı haklar helal edilmez. Çünkü bazı insanlar affedilmeye layık değillerdir. Sizi yıpratan insanlardan sessizce uzaklaşın. Zamanı geri alabilme şansım olsaydı eğer, merhabadan ileri gitmezdim. Kötülerin iyi oyun oynadığı bir dünyada değişmeyen tek şey, iyilerin insanı deli eden sabrı. Onu bunu bilmem, tek bildiğim, güvendiğim kendim, tek dayanağım elim ayağım. Lafa gelince eş dost çok, icraata gelince kimseden kimseye fayda yok.